Herkese merhabalar dostlarım. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün 25 Mayıs Cumartesi. <laughs> Şu an saat sabah 10.50. Ben gece çok geç yattım. O yüzden <laughs> yeni uyanabildim, yani ayılamadım. Annemler geliyor çünkü 27 Mayıs Pazartesi günü mezuniyetim var. Şu an annemler geliyor, hatta geldiler. Kars'a indiler. Eniştem onları almaya gitti. Ablam da kahvaltı hazırlamış. Ben uyuduğum için tabii. Şimdi kahvaltıyı falan çekeceğim. Bugünü böyle size vloglayacağım. Annemlerin gelişini falan. Yarın da zaten bunu yüklemem gerekiyor. Çünkü haftaki vlogumuz mezuniyet vlogu olacak. Böyle videoma hoş geldiniz. Umarım videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler diliyorum.
Duygulandım.
Evet, annemler geldi. Kapıdan girerken çekecektim ama çekemedim. <laughs> Ablam hemen açtı kapıyı. <laughs> O yüzden telefonum da burada şarjdaydı. Kahvaltıyı hazırladık. Şimdi kahvaltıya oturuyoruz artık.
Bize destek oldular. Sağ olsunlar.
Annemler içeride oturuyor. Dizi izliyorlar. Ben de kahve yapacağım. Bulaşık makinesini hallettim. Annemler memleketten erik, çilek, kiraz getirmişler. Bir önceki sahnede çekmiştim. Çok tatlı. Onları yiyeceğiz şimdi. Ben de kahve yapacağım. Böyle dostlarım, size çok çekemiyorum ama çekeceğim. Yani güzel bir vlog olacağını umuyorum. <laughs> Evet, kirazımız da burada. Kahvemiz de oluyor dostlarım. Ablam sabah börek yapmış, inanılmaz güzeldi. İşte böyle. Havada böyle tatlış. Yani bayağı rüzgar esiyordu da şu an daha iyi. Benimki sığmadı, yani 5 kişilik sığmadı, 4 kişilik oluyor. Sonra kendim tekrar yapacağım. Annemler şöyle ablamın setlerini falan getirmiş, uyku seti. Dün çamaşır attım, bunlar yıkandı, kurudu. Şimdi aslında bir makine daha atsam iyi olur, çalışsın şimdi.
Hadi ben çay kahve mi yapıyorum?
Kahvem çok güzel olmuş. Dostlarım. Ben de 24 yaşıma gireceğim. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Evet, babam diyor ki Beyza 27 miydi, 29 muydu doğum günü diye. 29'du dedim.
Baba 30 yaşında.
Abla! Bana köle diyor. Bak çok güzel oldu. Evet, kahvelerimizi götüreyim şimdi. Ablamın fincanı çok güzel. Bunu ben beğenmiştim de o aldı.
Hayır, kıymet aldı.
Hayır, bu annemin aldığı değil mi?
Ha, bu mu? Tepsi diyor.
Evet.
Fincan dedim ona.
Hayır, tepsi diyor. Fincan mı dedim yanlışlıkla? Tepsi. Neyse, yapacak. <laughs> Benimki de neydi? Tüylü işte. Ama fincanı nasıl parlıyor? Tıpkı benim hayatım gibi.
Maşallah.
Tıpkı ben gibi parlıyor.
Ha, yok güzelim, ben burada değilim. Nereye gideyim? Kars'tayım. Evde değilim ben. Ha, yok misafirim falan da.
Ablamın şey kapları neydi bunun adı abla?
Lokumluk.
Lokumluk.
Çikolatalı. Falan. Piş mekan.
Çok tatlı, minnacık. Şöyle koyalım. Bunu da böyle koyalım. Şimdi sizi götüreceğim içeriye, tamam mı? Hadi. Ablamın sandalyeleri de gelmiş. Ve ikisi farklı renk, dördü böyle. Abla göstersene elindekini. <laughs> Şey, çiçek sulamak için mi aldın? <laughs> Artık burası benim odam değil. Annemgilin odası oldu. <laughs> Çok güzel ama böyle büyüyor. Kocaman oluyor. Şunlar da benim çamaşırlarım kurudu. Dün kurusun diye koymuştum. Hava o kadar kötü ki. Rüzgar esiyor, yağmur yağıyor falan. Bayağı fırtınalı yani bugün. Aslında öğlen güneşliydi ama öyle. Evet, beyazlarımı attım dostlarım. Çalışıyorlar. Şunlar kurudu. Bunları yerleştireceğim, katlayacağım. Ondan sonra beyazları sereceğim. Çilekli cupcake'li. Ay dostlarım, ben biraz acıktım da. Sabah çok bir şey yememiştim. Et pufu yedim.
Soğan şu aşağıda değil mi annem?
Evet, anne eli değmiş tarhana çorbamız. Bu da anne eli değmiş et sotemiz ve burada da pilavımız var. Birazcık acıktım da ben.
Şimdi ben masayı hazırlayacağım sizle birlikte. Dostlarım, önce çamaşır sereceğim. Ondan sonra siyahlarımı atacağım. <laughs> Burada çamaşırlarım var da birazcık birikti. İşte bu da ben. <laughs> Önce çamaşır serelim. Ablam o sırada masayı hazırlayacak. Yine çekerim zaten. Bir çamaşır daha attım. Böyle yıkansın, bunları da serelim. Az günüm olduğu için yani pazartesi sabah döneceğiz Iğdır'a annemlerle birlikte. O da zaten ayrı bir vlog olacak. O yüzden çamaşırları arka arkaya atıyorum. Dün açık renklerimi atmıştım. Onları serdim. Katladım, kurudular. Gösterdim zaten. Beyazları attım. Beyazlar da şimdi serdim. Onlar da kuruyor. Şimdi bir çamaşır daha attım. Renkli. Onlar da kuruyacak. Ondan sonra şey kalıyor. Siyahlarım ve koyu renklerim var daha. Onları da yarın atarım. İki makine. Onlar da kurur. Pazartesi de gideceğiz. Bilmiyorum, bugün siyahları da atabilirim. Yani koyu renklerle siyahları bir de atabilirim. Bilmiyorum yani. <laughs> Böyle o yüzden arka arkaya çamaşır atmak zorunda kalıyorum. Çünkü yurtta çamaşır sırası bir türlü gelmiyor. Yani çamaşırhane çok dolu oluyor. Bir de hijyen açısından çok iyi olmadığı için çamaşırlarımı genelde buraya getirip yıkıyorum. Ablamın eski evinde daha çok yıkıyordum. Her hafta gidiyordum çünkü. Her hafta olmasa bile 2 haftada bir gidiyordum ama şu an işte bazen ayda bir geliyorum, bazen 3 haftada bir geliyorum, bazen 2 haftada bir geliyorum. O yüzden böyle birikiyor, birikince getiriyorum. <laughs> Böyle dostlarım. Bunlar kaldı. Ben hava alsın sığsın diye böyle yırttım poşeti. Bu siyahların. Ondan sonra bir de şurada koyu renklilerim var. Bunlar zaten az. İkisini birlikte de atabilirim yani. Beyazlarımı böyle serdim. Zaten burada çok benim yok. Şu üçü var. Bir de aşağıdakiler var. Böyle. Dışarıyı gösteriyorum size. Çok rüzgar var bugün. Hava birazcık bozuk. Şöyle bakalım. Burası da ablamların balkonu. İşte böyle. <laughs> Babam acıkmam deyip yiyor.
Bozmayın şimdi görüntüyü de.
Baba bozma masayı. Dur yeme. <laughs>
İzle. İzle.
Dostlarım saat 1'e geliyor. Biz annemlerle muhabbet falan ettik, sohbet ettik. Artık ben de yatacağım. Bu videoyu da kapatıyorum. Çünkü yarına yetiştirmem gerekiyor. Daha editini bile yapmadım. Editini yapıp bu videoyu yüklemeye koyacağım. Umarım beğenirsiniz diyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.